Merhaba Kaan. Ne yapıyorsun?
Ya bırak şimdi.
Bu akşam yemekler senden mi?
Aha, ben <laughs>
Ne var menüde?
dürüm yapıyorum.
Ne dürüm? Tavuk. Wow. Hadi bakalım. Burada soğanlarımız, kıvırcık, her şey hazır.
Çift lavaş.
Kaan abiniz hazırlamış gençler. Bugün Kaan'danım he.
Yapıyoruz biz de.
Buraya da hazır.
Biz de bir şeyler yapıyoruz.
Wow. Demek dürüm var bize.
Yani bugün oruç tutuyorsun.
Evet.
Kıyamadım. Dedim ben hazırlayayım yemekleri.
Eline sağlık hayatım.
Rica ederim, ne demek.
Çok teşekkür ederim. Bakalım çocuklar neredeymiş hemen. Bir onları da kolaçan edeyim. Geleyim sonra. Lavaşlarımız da burada gençler. Bugün yemekler babandan anneciğim. Ha? Sen ne izliyorsun? Ders mi yapıyorsun? Bir şey mi izliyorsun? Bana hemen söyle.
İkisini de yapıyorum.
Bana hemen söyle.
İkisini de yapıyorum.
Ne ödevi bunlar anneciğim?
İkisini de yapıyorum. Sınav ödevleri.
Sınavdan yanlışlarını mı yazıyorsun?
Doğrularımı yazıyorum şimdi.
Doğruları da yanlışları da hepsini yazıyorsun demek he. Bakalım Zeyno'ya da Zeyno neler yapıyormuş gençler. Hemen şöyle. Zeyno. Zeyno bu odanın hali ne Zeyno? Zeyno bu odanın hali ne? Sana inanamıyorum kızım. Annem. Zeyno. Dürümler hazırlanıyor. Kalk hadi. Uyudun mu? Uhu. Çiçek. Çiçek uyuyormuş ama videoda izleyin. Ben şunu alayım, usulcacık dur. Zeyno. Aa, gerçekten uyuyor herhalde. Ses çıkarmıyor bu arkadaşlar. Annem dürüm yemeyecek misin? Baban dürüm yapıyor. Dürüm deyince gözleri açtı part diye Zeyno.
Video çekiyorum ya.
<laughs> Sana inanamıyorum Zeyno. Dürüm deyince gözler açıldı hemen. Bu odanın hali ne? Çağ. Hemen eşyalarını güzelce hepinizin şu eşyalar toplansın. Çabuk. Ay inanamıyorum, şu odaya bakar mısın?
Bunlar benim değiller.
Şunlar senin, onları hemen düzgün katla Zeynep. Masanı da bir düzelt anneciğim.
Hayır.
Zeyno'nun odasının dağınıklığına bakar mısınız?
Bugün akşam benim futbolum var.
Allah'ım. Futbola ben de gelmek istiyorum. Zeyno. Zeyno bu odanın dağınıklığı ne annem? Ay sana inanamıyorum. Şaka mısın? Zeynep'e böyle yeni tokalar aldım arkadaşlar ben. Şöyle bir kısmını açmış.
Arkadaşlar.
Şu, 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 şu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sonracığıma. Bir dakika anneciğim, şu. Şurada morlarımız var. Çok tatlış.
Arkadaşlar bakar mısınız? Eğer ki kanala abone olup like atmazsanız siz bu minik canavarım yer.
Aa, inanmıyorum. Şaka mısın sen annem?
Siz bu minik canavarım yer.
Çok tatlış olmuş ya.
Bak okulda yaptığımda burada dur.
Bir de şu bilekliği aldım arkadaşlar.
Nerede?
Nasıl? Çok tatlış değil mi? Bakalım. Bakalım neler yaptın annem.
Neler yaptın Zeynocuğum? Ezana az kaldı. Ben bugün oruçluyum. Hadi kalkın dürümlerimizi yiyelim. Gel babanın yanına gidelim biraz. Biraz da yemekteki sohbetlerimizi size dinletmek istiyorum arkadaşlar.
Ben bunu korkutacağım. Dur, dur, dur.
Hadi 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 hadi. Aman Allah'ım. Çok korktu Kaan. Çok korktu Kaan. Fena fena fena. Nasıl gidiyor? Kaç dakika kaldı Kaan?
Geliyor kaldırsana.
Aşırı acıktım.
Kaç? Tam 20 dakika var.
20 dakika. Ona patatese tuz ek hayatım.
Ektim onu.
Aa kornişon turşu.
Ben istemiyorum ya.
Ben isterim. Hemen vereyim şuradan size. Çağan elleme lavaşlara. Lütfen.
Ver. Ben tutacağım biraz.
Lütfen Çağan'cığım. Şurada kornişon turşumuz. Ben yaptım gençler.
Ben tutmak istiyorum.
Hemen şöyle lavaşlarımızı alalım şuraya. Kaan abiniz döktürüyor bakalım. Bakalım.
Çağımını yerine koyayım.
Kaan'cığım çayımızı da demledin mi?
Çayı Çağan'ın sporundan sonra
Ha, spora gideceğiz. Tamam. Aslında önce size deneseydik hemen gelirdik içerdik yani.
giderken demleriz onu.
Tamam. Çağan'cığım acıktın mı? Ben de çok acıktım ya.
Acıkmaz mı acaba?
Ben 2 saattir ödev yapıyorum.
Bak sen. Ne ödevi?
Yanlış. Ay doğru ödevi.
Sınav nasıl geçti bana onu söyle hemen.
3 doğru 7 yanlış.
Ne? <laughs> Şaka mı?
Ne?
Şaka mı? Şaka de bana.
Geçen gün ama hepsini doğru yapmıştım.
Şaka de bana. Bu akşam
Geçen gün
Ha.
hemen birazdan yemekten sonra maça gidene kadar çok kuvvetli bir matematik çalışmamız lazım.
hepsini doğru yapmıştım. Oo!
Kabul etmiyorum yoksa gidemezsin. Kaan.
Daha bitmedi mi dersler yoksa? Ha? Daha bitmedi mi dersler?
Hiç. <laughs> Bitmedi.
Ha? Daha bitmedi mi lan? Ha?
Neyse.
Ha? Daha bitmedi mi lan?
Bitirir onları babası şimdi. Zeynep! Mutfak kaynıyor, buraya gel hemen. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Taşıyamam seni. Şey yapalım dur gel. Eğil, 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 eğil.
Patatesler yanmasın ama frikik verecek, frikik. <laughs> Aha!
Oh!
Şimdi tavalar, tencereler dökülecek.
Derdi mi benim?
Tavalar, tencereler şimdi gidecek arkadaşlar. Hadi bakalım gençler. Hoppa. Kaan nasıl kaldırıyorsun onu, sana inanamıyorum.
Merhaba.
Sana inanamıyorum.
Kalk kalk kalk, tutamayacağım. Tutamayacağım.
Düşeceksin. Patatesler yanmasın.
Kalk diyorum lan sana.
Neyse arkadaşlar şimdi şeye geçelim.
Kalk diyorum lan.
Yemekte neler yapıyoruz? Biz Gülüş Şabat'a geçiyor biraz yemeklerimiz. Hemen geçiyoruz yemeğe.
Gençler şimdi babam yapıyor.
At hayatım, ne kadar atıyoruz?
Sen kendi istediğin kadar ayarla onu.
Bu benim. Ben böyle kıvır falakalı seviyorum gençler.
Şöyle Kaan'cığım.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Annemin ikisi oldu.
Dur şuradan
Annem en çok salatayla seviyor.
Dur oğlum.
Dakika.
Ay soğan da isterim.
Netleştireyim.
Soğan da at.
Hemen.
Sen şuradan da bir tane daha koydum. Böyle
Dakika ben bir göstereyim arkadaşlara.
soğan yeteri kadar at.
Yeter.
Bayağı.
Ya ben severim.
Anneciğim istersen birazcık da sen tut.
Tutayım anneciğim. İşte şöyle bir şey yapıyoruz gençler, Kaan abiniz bu işi yapıyor, bu sporu.
Sen birazcık gözüktür ama.
Çift lavaş. Çift.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Annemin durumu.
Kaan annen.
Yemeğimi yemeden el açtım Allah'ım sana. Akıl sağlıktır.
Bekle, bekle. Baştan bir dua yapıp orayı sileriz.
Baştan hadi.
Yemeğim Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yemeğimi yemeden el açtım Allah'ım sana. Akıl, sağlık, doğruluk. İyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem. Okuluma gidemem. Güzel güzel yiyelim, okulumuza gidelim.
Bizi
Bizi yaratan Allah'a,
Yediğimiz can olsun, içtiğimiz kan olsun.
bizi yaratan Allah'a
Her
her zaman dua
her zaman dua edelim.
zaman dua edelim.
Yediğimiz
Yediğimiz
Hayır.
can olsun, içtiğimiz kan olsun.
Şimdi bu
bu güzel
Bu güzel
güzel yemek.
yemekler.
yemekler hepimize afiyet olsun.
<laughs>
Amin.
Amin.
Ya öyle değil.
Afiyet olsun
Dua edin.
Bizi yaratan Allah.
gençler.
Her zaman dua edelim değil. Bizi yaratan Allah. Şükürler olsun.
Yok.
Güzel mi? Vallahi. Kim yaptı?
Baba. Futbolcu.
Hı?
Muhteşem. Gençler ben bugün oruçluydum. Çok acıkmıştım.
Bolca.
Kaan abiniz
Yapma yapma.
şöyle şunları da açalım.
Futbolcuların başından.
Bolca.
Dürüm Kaan abinizden bugün.
Bir şey değil mi?
Bolcuların baş harfi.
Ne?
Salata çok yakışmış. Pişman olmuşsun.
Çok yakıştı. Bence de pişman olacaklar. Zeynep yer mi salatalı aslında?
Hadi baba.
Açabilirsiniz. Colorado var lütfen.
Futbolcuların başından yani.
Ah.
İlk bilen kazanır.
Uğurcan.
Anne bu.
Uğurcan Yılmaz. Ya ben de onu bilmiyorum
Ne?
Ya kaleci değil mi o?
ki.
Kaleci değil mi?
Yemeğimizi yiyelim öyle oynayalım.
Soyadı mı neyi?
Hayır.
Adı.
Hayır. Yemek yeter.
Dün akşamki çok iyiydi. Dün akşamki nasıldı? Alın.
Baba dün akşam da ama kahvaltıdayken sordun. Tokayo.
Tokayo mu?
Messi. Mbappe.
Barcelona'da oynuyor.
Ya biliyordum.
Robert Schumann.
Elif Castro.
Robert Schumann.
Elif Castro.
Bunu geçiyorum şimdilik. Hızlı olan kazanır. Hazır mısın? Hazır mısın? Lamin.
Yalan.
Yaman!
<laughs>
Ver.
Futbolcu tahmini yapıyoruz arkadaşlar.
Berabere.
İsim soyisim.
<laughs> Berabere oldu bu.
Bizim akşam yemeklerinin şeyi konusu budur. Her zaman.
Hızlı olan kazanır. 1, 2, 3. Lionel.
Messi!
Messi ne alaka?
Messi. Lionel Messi.
<laughs> Hızlı olan kazanır.
Evet.
1, 2, Cristiano.
Ronaldo!
Berabere.
Ben.
<laughs> Sanki biraz Çağan önce mi söyledi? Ama berabere gibi. Tamam. Son kez bir daha soruyorum şeyde.
Hayır! Son kez değil.
Başka bir şey soruyorum. Erling.
Haaland.
Tüh.
<laughs>
Kimi soralım? Victor.
Osimhen.
Osman!
Ver.
Hayır, Zeynep daha önce dedi.
Zeynep. Ama bu da bilmiyor.
Öteki çirkeflik yapıyor arkadan. Zeynep'ten duyuyor. Hemen vitesi takıyor.
<laughs> Onun futbolcuları zaten Miko, Kiko.
<laughs>
Ronaldo.
Ha, Mikko. <laughs>
Real Madrid.
Niko. Bilemeyince Çağan uyduruyor arkadaşlar. Hiç alakası yok futbolla.
Geliyor. <coughs>
Zeynep hepsini bilir.
Ay, beni de öksürttün. Mauro.
Icardi. <laughs>
Bir tane takım soruyorum. S ile başlıyor.
Sakaryaspor.
Wow. Hadi bakalım.
Ya ben de Ronaldo'nun takımını söyleyecektim.
Bir tane şehir soruyorum. B ile başlıyor.
Başakşehir.
Şehir.
Başakşehir işte.
Şehir.
Başakşehir.
Başakşehir şehir mi?
Bursa.
Ha, Bursa bildi.
<laughs>
Bir tane renk tuttum aklımda.
Söyle. Mavi.
Lacivert.
Mavi. Mavi.
Siyah. Pembe. Yeşil.
Kızıl.
Ya sen sırayla öyle olmaz ki. Birden <coughs> 5'e kadar bir sayı tuttum. En çok yaklaşan kazanır.
3. 3.
5.
Aynen. <coughs> 4'tü.
4'tü değil mi?
Birden 10'a kadar bir sayı tuttum. En çok yaklaşan kazanır.
8.
7.
9. <laughs> Bir daha tuttum.
10.
5.
Birdi. <laughs> Tamam, yemeği bitireyim.
Hayır. Hayır baba.